Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'den petrol fışkırdı. Almanlar kapatmıştı. Değerli takipçilerimiz, Almanlar petrol yok deyip kapatmıştı. Çağrı geldi. Yeni sondaj yapılsın dendi. Sivas'ın Harmancık köyü sakinleri bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Almanlar tarafından petrol bulmak için yapılan sondaj çalışmalarında petrol yok denilerek kapatılan kuyuda petrol olduğunu söyledi. Sivas kent merkezine otuz kilometre mesafedeki Harmancık köyü geçmişte kapatılan petrol kuyusuyla adından söz ettirmeye başladı. Petrolün ardından Türkiye'de Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde keşfedilen petrolün ardından Harmancık köyünde de petrol umutları altmış yıl sonra yeniden yeşerdi. Söylenenlere göre bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Harmancık köyünde Almanlar tarafından petrol arandı. Yaklaşık köyde on beş gün çalışma yapıldı. Sondaj vurulan yerden katran çıktı. Bunun üzerine petrol yok denilerek çalışmalar durduruldu ve sondaj kuyusu kapatıldı. Köy sakinleri sondaj vurulan yerde petrolün olduğuna inandıklarını söyleyerek sondaj çalışmalarının yeniden başlatılması gerektiğini söyledi. Köy sakinlerinden Durmuş Sağır, sondaj vurulan yerden katrana benzer bir sıvı çıktığını söyleyerek bizim çocukluk yıllarımızda bin dokuz yüz altmış dört altmış beş yıllarında Almanya'dan gelen bir ekip buraya sondaj yaptılar. Burada on beş gün çalışma yaptılar, dedi. Çocukken bizi buraya yaklaştırmadılar. Üzerinize katran sıçrar diye. Buradan siyah bir şeyler çıkardılar. Güneye doğru çalışmaları devam etti ve Hacı Mirza köyünde son buldu. Daha sonra buraya kamyonlarla malzeme getirerek kapattılar burayı ifadelerini kullandı.